Aşkım. Ruhum eziliyor sana bunları yazarken. Konuşamayacaktım inan. Varmayacaktı dilim. Artık hayatında olamayacağım. Kolay bir yolu yok söylemenin. Neden diye düşünme. Hiç yaşamamışım gibi yaşa. Hiç doğmamışım gibi biraz da. Ne olur benim yerime de sömürür gibi yaşa hayatı. Ölmeden önce son isteğim. Akrostiş bu. Arjantin. Arjantin. Savaş! Savaş kalk! Arjantin! Arjantin! Ya kalksana!
Ya ne Arjantin'i, ne oldu?
Mektuba bak. Baş harflerine bak. Arjantin yazıyor. Tesadüf diyeceğim ama böylesi filmlerde bile olmaz.
Yok yok. Tesadüf değil. Melisa doğum gününde bana bir kere mektup yazmıştı böyle şifreli. Şifreleri çözerek hediyeyi bulmuştum.
Arjantin'e gitti yani.
Bilmiyorum ki, düşünüyorum ben de Nazlı.
Yok, bu işte kesin başka bir şey var.
Arjantin. Tabii ya. Arjantin'e gitmedi.
Savaş ne yapıyorsun? Ya beni de beklesene. Mesajı aldın tabii, git hemen. Ben de geleceğim.
Bu durumla tek yüzleşmem lazım.
Şifreyi ben çözdüm. Ben olmasam hala yas tutuyordun.
Nazlı, bak teşekkür ederim. Ama neyle karşılaşacağım bilmiyorum. Ne düşüneceğimi de.
Daha iyi ya. Arkadaş olurum sana. Yardıma ihtiyacın var.
Senden kurtuluş yok değil mi? Atla hadi.
Buralardaydı şimdi biraz önce. Bak bakayım etrafa.
Kimse yok burada.
Allah Allah.
Haluk abi.
Haluk?
Konuştuk İlker Bey'le. O da Peri'ye hak verdi sonunda. Sonra da köpeğe bakamayacağını söyleyince ben de o zaman Peri baksın dedim. Anlaştık.
Yavrum musun sen benim? Ha? Yavrum musun?
Ha böyle oldu yani. İlker Bey'in Peri'ye hak vermesiyle sonuçlandı, öyle mi?
Yani tam olarak öyle olmadı tabii. Biraz para vermekte zorunda kaldım. Sen ne yaptın? Konuştun mu kızlarla?
Kızların üçü de ayrı sebeplerden küs bana.
Anne, ben bu bebişe prensler gibi bakarım. Bize kalır değil mi? Ne olur.
E canım zaten bizde kalacak, kulübesini falan da aldık artık. En azından kızlardan birini kazandık galiba.
Galiba.
Haluk, çok kötü bir şey olmuş. Sevile'yi hastaneye kaldırmışlar. Ali yanındaymış. Ben de gidiyorum şimdi.
Beraber gidelim.
Haluk, ben de gelmek istiyorum.
Gelmek zorunda değilsin.
Gelmek istiyorum.
Tamam o zaman kızlara şimdilik bir şey söylemeyelim.
Peri, kızım biz bir yere gideceğiz. 1-2 saate kadar geliriz, tamam mı?
Tamam anne.
Hadi acele edin.
Ha, annem nasıl, iyi mi?
Hafif travması var. MR çekildi, birkaç dikiş atıldı.
Tamam, şimdi görebilir miyim peki hemen?
Birazdan odaya alırız. Tedbir amaçlı 12 saat uyutacağız. Sonra tekrar bakacağız.
Tamam peki bir şey söylemedi mi? Ne olmuş, niye olmuş, nasıl olmuş? Bir şey konuşmadı mı? Söylesenize!
Hasta kendinde değil Ali Bey. Düşme de diyebiliriz. Kesin bir şey diyemem ama yüzünde de çürükler olduğunu düşünürsek darbeye bağlı olduğunu söyleyebilirim.
Ne darbesi?
Darp edildiğini düşünüyoruz.
Darp edildiğini düşünüyorsunuz.
Darp edildiğini düşünüyorsunuz.
İyi misiniz?
Sen yaptın değil mi lan? Sen yaptın değil mi lan? Sen yaptın değil mi? Hayvan herif! Nasıl yaptın lan bunu ha?
Ali kendine gel.
Hayvan!
Rezil olacağız.
Sen yaptın değil mi?
Ali
Sen yaptın değil mi? Hayvan herif, öldüreceğim ulan seni.
kendine.
Kendine gel! Öldüreceğim seni. Seni öldüreceğim.
Beyefendi!
Dur lan! Sen ne dediğimi daha iyi biliyorsun. Sen yaptın değil mi? Sen yaptın değil mi? Seni öldüreceğim. Kendine gel!
Bunları konuşmanın yeri burası değil.
Niye? Herkes duysun. Babam anneme ne yaptı biliyor musunuz lan?
Ali yeter! Yeter. Sakın daha fazla ileri gitme. Ne dediğinin farkında değilsin sen. Sakinleş. Şimdi gidelim lütfen.
Bu herif gelmeyecek. Bu herif annemin yanına gelmeyecek.
Tamam. Tamam Ali yürü.
Haluk Bey, isterseniz beyefendiyi çıkaralım hastaneden.
Oğlum o benim. Sen işine bak, sağ ol.
İyi misin?
İyiyim, sen üzülme. Ben iyiyim.